Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yine çok güzel bir motif yapımı tarif edeceğim. Motifimizi yapacağız ve birleştirmesini de yine detaylı olarak sizlerle adım adım paylaşacağım. Tarifimize geçmeden önce küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olur, videoyu beğenir ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Motif o kadar güzel ki bakın şöyle yakından motifi göstermek istiyorum. Birleştiğinde de harika duruyor. Bu motifi nerelerde kullanabiliriz? Kırlent battaniye yapımında, atkı, şal yapımında, yelek, hırka, süveter yapımında kullanabilirsiniz. Çok kolay bir yapımı var. Eminim ki örgüye ilk kez başlamışsanız bile bu motifi çok rahatlıkla yapacaksınızdır. Detaylı tarifimize geçelim. Motifimiz için ilk olarak sihirli halka ile başlıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa sihirli halka nasıl yapılır? Daha önceden detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Aşağıdan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sihirli halkamızı bu şekilde oluşturduktan sonra 4 adet zincir çekerek başlangıcımızı yapıyoruz. Tığımızın başına dolayarak sihirli halka içerisine batarak ilmek çıkarıyoruz. 3 ilmeğimiz var, doladık. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturuyoruz. Aralarda bir zincirimiz var. Tığımızın başına dolayarak tekrar sihirli halka içerisine batarak ikili trabzan örüyoruz. Arada yine bir zincirimiz var. Sihirli halkaya batarak ikili trabzan oluşturuyoruz. Bu şekilde toplamda 8 adet ikili trabzanımız olacak. Aralarda da bir zincirimiz. 8 adet ikili trabzanımızı oluşturduktan sonra burada kalan sihirli halkadan kalan kısa ipi çekebildiğimiz noktaya kadar çekerek bu orta kısmı kapatıyoruz. Son trabzandan sonra bir zincir çekiyoruz. Baştaki 1, 2, 3. zincirin içerisine batıyoruz. Kısa kalan ipi gizleyerek örmek istediğimiz için hem sağlamlaştıracağız. Tığımızın üzerinde tutuyoruz. Bu noktadan ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi tekrar 4 zincirle yukarı çıkıyoruz. Tığımızın başına doladık. Buradaki başladığımız 4 zincirde bir trabzan kabul ettik. İlk sırada 4 zincirde bir trabzan kabul ediyoruz. 3 zincir bir trabzan, 4. zincirde aralardaki boşluğumuz olmuş oluyor. Yine başlarken 4 zincir çektik. 3 zincir bir trabzan. Bu 4. zincirde aralardaki bir zincirlik boşluğumuz olacak. Tığımızın başına doluyoruz. Şimdi hemen bakın burada 4. zincir olan boşluğa batıyoruz. Trabzanla zincir arasındaki geniş boşluğa batıyoruz. İlmek çıkardık. İkili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Yine aralarda bir zincir var bu sırada da. Hemen geliyoruz. Zincir boşluğuna battıktan sonra bu şekilde hemen ikili trabzanın tepesine batarak ilmek çıkarıp tekrar ikili trabzan örüyoruz. Bir zincir, tığımızın başına dolayarak bir zincirlik boşluğa batıyoruz.
Burada alt sırada, yani ilk sırada 8 adet olan ikili trabzan sayısı bu sırada 16 adede çıkmış olacak ve aralarda yine bir zincirimiz olacak. Şimdi bir zincirlik boşluğa bir trabzan, aralarda hep bir zincir var. İkili trabzanın da hemen tepesine batarak tekrar bu noktaya bir trabzan örerek, bakın yakınlaştıralım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Son bir zincirlik boşluğa da bir trabzanımızı ördük. Bir zincir çekiyoruz. Şimdi bu sırada kısa kalan ipi yeteri kadar gizledik. Arka kısımda bırakıyorum. Bir zincirden sonra direkt 4 zincirlik ve trabzan arasındaki geniş boşluğa direkt batıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Şimdi bu noktada 3 zincirle yukarı çıkıyoruz. 3 zincirde yine bir trabzan kabul edeceğiz. Aynı boşluğumuzun içerisine batarak 4 adet, bu başlangıç olduğu için 4 adet ikili trabzan örüyoruz. 3 zincirde bir trabzan kabul ediyoruz. Toplamda 5 adet ikili trabzanımız oluyor. İlmeği esneterek burada tığımızdan çıkardık. 1, 2, 3. zincirin içerisine bu şekilde batıp ilmeği tığımıza tekrar alarak bu ilmeği battığımız zincir içerisinden geçirerek bu trabzanları topluyoruz. Bu şekilde mısır patlağını oluşturmuş olduk. Sıkıladıktan sonra 1, 2, 3 zincir çekerek tığımızın başına doluyoruz. Buradaki hemen sıradaki gelen bir zincirlik boşluğa batarak 5 adet ikili trabzan örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 adet ikili trabzandan sonra ilmeğimizi esnetiyoruz. İlk ördüğümüz trabzanın zincirden sonra gelen ilk trabzanın tepesine batarak ilmeği battığımız noktadan geçirerek trabzanları topluyoruz. Sıkıladıktan sonra 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Tekrar tığımızın başına dolayarak sıradaki gelen bir zincirlik boşluğa batarak tekrar 5 adet ikili trabzanımızı örüyoruz. İlmeği esnetip ilk trabzanın tepesine batarak yine aynı şekilde mısır patlaklarımızı aralarda 3 zincir var. Bir zincirlik boşluklara mısır patlaklarımızı bu şekilde çalışıyoruz. Toplamda 16 adet mısır patlağımız olacak ta ki sıra sonuna kadar. Sıramızın sonuna geldik. Toplamda 16 adet mısır patlağımız oldu. Son bir zincirlik boşluğa da mısır patlağımızı ördükten sonra 3 zincirimizi çekiyoruz. Burada mısır patlağından sonra gelen ilk 3 zincirlik boşluğa, geniş boşluğa direkt batıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bu noktada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Bu 4 zinciri bir trabzan kabul edeceğiz. Tığımızın başına dolayarak 3 zincirlik boşluğa tekrar batıp ilmek çıkarıyoruz. İlkini tek, tekrar doladık. İkisini birlikte, tekrar doladık. İkisini birlikte örerek üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar doladık. Bir sonraki 3 zincirlik boşluğa 2 tane ikili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Tekrar aynı boşluğa gelerek İkinci ikili trabzanımızı örüyoruz. Şimdi bir sonraki 3 zincirlik boşluğa başına dolamadan direkt batarak ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Tekrar batıyoruz. İlmek çıkardık, sık iğne. Tekrar batıp 3 tane sık iğne örüyoruz. Sık iğneden sonra doladık. Bir sonraki 3 zincirlik geniş boşluğa batarak 2 tane ikili trabzan. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Tekrar doladık. Şimdi burada köşe oluşturacağız. Başlarken köşemizin yarısını yaptık. Bitirirken de diğer yarısını yaparak burada bitişte köşeyle bitiş yapmış olacağız. Şimdi bu noktada diğer köşemizi yapacağız. Batıyoruz 3 zincirlik boşluğa, ilkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek üçlü trabzan örüyoruz. Tekrar doladık. Aynı boşluğa ilkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek üçlü trabzan ördük. Burada köşede 3 zincirimiz var, doladık. Aynı boşluğa gelerek 2 tane üçlü trabzan daha örüyoruz. İlkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte köşeyi bu şekilde oluşturmuş olduk. Tekrar doluyoruz. 3 zincirlik boşluğa gelerek 2 tane ikili trabzan örüyoruz. Burada şimdi bir sonraki 3 zincirlik boşluğa 3 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2 ve 3 doladık. Bir sonraki 3 zincirlik boşluğa 2 tane ikili trabzan. Şimdi köşe noktamıza geldik. 3 zincirlik boşluğa tekrar batıp 2 tane üçlü trabzan. Bu noktayı artık biraz hızlı gösteriyorum. Şu noktayı yapmıştık. 3 zincir. Tekrar aynı boşluğa gelerek 2 tane üçlü trabzan örüyoruz ki motifimiz yuvarlak ve artık kare formunu vermiş oluyoruz bu şekilde. Şimdi burada bu şekilde başladık. Dönüşümüz bakın. Köşeleri bu şekilde oluşturduk. Yine bir sonraki noktada üçlü zincire 2 tane ikili trabzan, bir sonrakine 3 tane sık iğne, sonrakine 2 tane ikili trabzan ve köşeyi oluşturarak burada yapmış olduğumuz işlemi diğer noktalara da uygulayarak toplamda 4 adet köşemiz olacak. Burada 4. köşede bitişimizi yapacağız. Şimdi sıra sonuna kadar gelelim. Burada nasıl bitiriyoruz hemen sizinle paylaşalım. Sıramızın sonuna geldik. Buradaki son 3 zincire 2 tane ikili trabzanımızı ördük. Bitiş noktasındayız. Yani ilk başladığımız noktadayız. Başladığımız noktada 4 zincir ve bir tane üçlü trabzan vardı. Tığımızın başına doluyoruz. Şimdi bu boşluğa 4 zinciri çıktığımız 3 zincirlik boşluğa direkt batarak 2 tane üçlü trabzan örüyoruz. İlkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek bakın köşeyi şimdi tamamlayacağız. Burada birleştirirken zincir çekmeyeceğiz. Tığımızın başına dolayarak baştaki 1, 2, 3, 4. zincirin içerisine direkt batacağız. İlmek çıkardık. 3 ilmeğimiz var, doladık. Üçünü tek seferde toplayarak bitişte tekli trabzanla bitişimizi yapmış oluyoruz. Şimdi yukarı çıkacağız 3 zincirle. Bundan sonra üçlü trabzan yok. Tamamen ikili trabzanla ilerleyeceğiz. 3 zincir çektikten sonra tığımızın başına dolayarak bu 3 zincirde bir trabzan kabul ediyoruz. Tekli trabzanı yaptığımız bakın bu boşluğa direkt batıp ikili trabzan örüyoruz. 2 tane trabzanla başlamış olduk. Tığımızın başına dolayarak buradaki zincirin olduğu boşluğa da batıyoruz. Çünkü zincirde bir trabzan kabul ediyoruz. Bu boşluğa batarak bir tane ikili trabzan, tekrar doladık. Bakın gelen üçlü trabzanın hemen tepesine batarak tekrar bir trabzan doladık. Şimdi buradaki iki tane trabzana da yine ikili trabzan örüyoruz her birine. Başlangıçta 6 adet ikili trabzanımız oluyor zincirle birlikte. 2, 4, 6. Şimdi bu noktada 1, 2, 3 zincir çekiyoruz ve şuradaki fileli noktaları oluşturacağız. 3 zincirden sonra burada 3 tane sık iğnemiz vardı. İlkine değil ikincisine direkt batıp ilmek çıkarıyoruz ve sık iğne örüyoruz. Tekrar 3 zincir. Tığımızın başına dolayarak buradaki sık iğneyi atlayarak gelen ilk trabzana batıyoruz. İkili trabzanın tepesine ve ikili trabzan örüyoruz. Bakın bu şekilde file noktasını yapmış olduk. 2 adet filemiz oluştu. Şimdi her bir trabzana bir tane ikili trabzan örerek ilerliyoruz. Bu noktaya kadar 4 adet trabzanımız var ve artırma köşemize geldik. 3 zincirlik boşluğa direkt batarak 2 tane ikili trabzan örüyoruz ve bu köşede de bakın 3 zincirden sonra 6 adet ikili trabzan noktamız olmuş oluyor. Köşede 3 adet zincirimiz var. Doladık. Aynı boşluğa tekrar 2 tane ikili trabzanla başlangıcımızı yapıyoruz. Ve burada 2 tane ikili trabzan ördükten sonra 4 adet trabzan noktamız var. Bunlara batarak her birine bir tane ikili trabzan örüyoruz. 6 adet trabzan örmüş oluyoruz 3 zincirden sonra. Tekrar 3 zincir. İlkine değil ikinci sık iğneye batarak direkt sık iğne. Tekrar 3 zincir. Sık iğneyi atlayıp trabzan noktasına gelerek burada yine 4 adet ikili trabzan noktamız var. 4 adet ikili trabzanımızı yan yana örüyoruz. Artırma köşemize geldiğimizde 2 tane trabzan, zincir boşluğuna sonra 3 zincirle yine bakın dönüşü yapmış oluyoruz. Bu şekilde bu sırayı tamamlayacağız ta ki sıra sonuna kadar. Sıramızın sonuna geldik. 3 zincirden sonra 4 trabzanımızı ördük. Her bir trabzanın tepesine doluyoruz ve buradaki bitiş noktamıza geldik. Tekli trabzanla başladığımız nokta bakın. Buradaki boşluğa gelerek 2 tane ikili trabzan örüyoruz ve köşe artırmayı da bu şekilde yaparak 6 adet trabzan elde etmiş oluyoruz. Bitirirken yine tığımızın başına dolayarak baştaki 1, 2, 3. zincirin içerisine batıyoruz. İlmek çıkardık. 3 ilmeğimiz var, doladık. 3'ünü tek seferde toplayarak tekli trabzanla bitişimizi yapıyoruz. Sonrasında yine 3 zincirle yukarı çıkıyoruz. Tekli trabzanın boşluğuna direkt batarak bir tane ikili trabzanla başlangıcımızı yapıyoruz. Alttaki yaptığımız işlemin birebir aynısı. Şimdi 2, 3 zincirde bir trabzan kabul ettik. 2 tane trabzanımızı ördük. Şimdi yine 6 adet trabzan öreceğiz. Zincirin içerisine trabzan. Buradaki ilk gelen trabzan noktasına ikili trabzan. 4 adet oldu. 5 ve 6.
Yine 6 adet ikili trabzanımızı ördük. Şimdi bu noktada 5 zincir çekeceğiz file için. 3, 4 ve 5. 5 zincirden sonra 3 zincirlik file noktasına geliyoruz. Direkt batarak ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Sonrasında tekrar 5 zincir, 3, 4, 5. Buradaki bir sonraki 3 zincirlik file boşluğuna direkt batıp sık iğne ile ikinci fileyi oluşturduk. Tekrar 5 zincir, 3, 4, 5 doladık. Burada 1, 2 trabzanı atlayarak 3. trabzanın tepesine batıyoruz. İkili trabzan örüyoruz. Bakın 3 tane file noktamızı bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi 4 adet trabzanımızı her bir trabzanın tepesine öreceğiz sırasıyla. 4 trabzanımızı ördük. Aynı başlangıçtaki gibi 3 zincirlik boşluğa da gelerek köşemizi oluşturacağız. Boşluğumuza 2 adet ikili trabzanı ördük. 2, 4, 6 adet trabzanımız olmuş oldu köşe noktada. Burada dönüş için köşe için 3 zincir, aynı boşluğa gelerek yine 2 tane ikili trabzan örüyoruz 3 zincirlik boşluğumuza. Şimdi 4 adet ikili trabzan öreceğiz. 1, 2, 3 ve 4. Buradaki zincir noktasını ördüğümüz trabzanla beraber toplamda 6 adet ikili trabzan noktamız oldu. Yani son 2 taneyi örmüyoruz. Burada yine 3, 4, 5 zincir çekerek file noktasına direkt batarak sık iğne örüyoruz. Yani şurada yapmış olduğumuz işlemin birebir aynısını uygulayarak sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Sonuna geldik. Burada 4 tane trabzanımızı trabzanların tepesine ördük. Tekli trabzanımızın olduğu bitiş noktamıza tekrar batarak alt sırada olduğu gibi 2 tane ikili trabzan örüyoruz bu boşluğumuza. Tığımızın başına doluyoruz zincir çekmeden 1, 2, 3. zincirin içerisine direkt batıp ilmek çıkarıyoruz. 3 ilmeğimiz var, doladık. Üçünü tek seferde topluyoruz. Bu motifimizin son sırası olduğu için bir zincir çekerek burada ipimizi yeteri kadar kesip ilmeğimizden bu şekilde çıkarıyoruz. Ve bu noktayı sıkılayarak motifimizi bu şekilde tamamlamış olduk. İlk motifimizi bu şekilde tamamladık. İpimizi kopardık. Son sıraya kadar tamamen örüp bitirdik. Fakat ikinci motifimizi örerken son sırayı hem öreceğiz hem de son sırayı örerken ikinci motifimizi ilk motifimize birleştirmiş olacağız. Sizler dilerseniz son sırayı örerken motifleri birleştirebilir ya da tamamen her bir motifi tamamen ördükten sonra dikiş iğnesiyle de birleştirme yapabilirsiniz. Ama en kolay yolu hem son sırayı örmek hem de birleştirme yapmak. Bu tarifimizin birinci bölüm videosuydu. İkinci bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.